Ay evet.
Yalnız elbisene bayıldım. Bunu özel bir günde mi giydin?
Teşekkür ederim. Kınamda giydim.
Kınalarda bir e, kızın annesi, damat annesi bir tartışma bile yaşarlar. Kadifeyi sen alacağım, ben alacağım, sen diktireceğim, ben diktireceğim diye.
E hepsi diktirsin.
Evet.
Niye tartışıyorlar?
<laughs> Bazen tartışma.
Ama genelde damat tarafı alır yani
Evet, aynen.
Evet,
Hiç öyle tartışma
kumaşı.
Öyle mi?
damat tarafı.
olduğunu duymadım yani.
Aloe vera'nın kokusu beni sakinleştirici etki yarattı bende. Hepsi kadife giysin.
Kokuyor mu ki?
<laughs> Niye kavga ediyorlar ki diye.
Kızlar buyurun içelim.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, bu aloe vera galiba.
Evet.
E, ne yapıyorsun sen bunu? <laughs> Yiyor musun?
<laughs> Yok.
Ye yeniyor mu böyle?
Yok yani.
Yok.
Yendiğini duymadık
Bence yapmayın ya.
Yüze falan cilde sürülüyor.
ama.
Ay bence
Ben de evet öyle biliyorum.
Acı. Ama biliyor musun bunun içecekleri var.
<laughs> ama, ama işlenmiştir büyük ihtimalle onlar daha fazla.
Böyle ben sek olarak acaba yesem dedim ama salatalık gibi falan.
Yani kendinizi feda etmeyin ya. <laughs>
Daha bir güzel. Mesela sivilcelere geliyor mu?
Evet.
Yemin et.
Evet evet
Cilde çok iyi
Cilde çok iyi geliyor ya.
kurutuyor.
geliyor.
Şuramda, şuramda bir de bu ne demekse şuramda sivilce çıktı.
Erken yaşlandırıyor.
Sivilceye yakın çek.
Aslı Hanım, aloe vera'nın üç yüzden fazla türü var ve bunlardan dört tanesi şifa amacıyla kullanılıyor.
Efendim?
Aslanım dış ses öyle deyince ben merak ettim. Bir tadına bakmak istiyorum ama.
E tabii buyur, ben baktım ama pek bir tavsiye etmiyorum.
<laughs> İnşallah zehirlenmeyiz.
Hastaneye.
Nasıl, güzel mi?
Aloe vera yedim, tadı gerçekten çok kötüydü. Tavsiye etmiyorum.
Ben sana kahveni iç, kahveni, kahve.
<laughs> Hemen çikolata mı o lokum mu ondan ye.
Kahve acısını bak.
Ben de şuraya sivilceme süreyim bari.
Çok amaçlı Aslı Hanım.
Sivilcem şurada mıydı gel.
Evet, sürelim, gelin.
Aloe vera hani güzel düşünmüş, bizi düşünmüş. Hani akşam eve giderken de yüzümüze süreriz, belki yarın daha güzel uyanırız diye. Bunu esprili güzel buldum.
Tamamdır.
Kurutur mu şimdi bu sivilceyi?
Siz bunu sabah akşam uygulayın ama.
Kurutuyor zaten.
Tek seferde geçirmez.
Öyle mi, ben bunu götüreceğim o zaman çantama.
Bence öyle. <laughs>
Sen de kızım bu aloe vera tarlası mı var?
Bir de Aslı Hanım bunları mesela e, koparttıktan sonra tekrar oluyor.
Hayırdır, neyin var senin? Dur bir dakika, sen nasıl dur? Bayılacak kız, Sümeyye.
<laughs> Aslanım günah keçisi ben miyim? Tuzlu kahve yapmış arkadaşım bana. <laughs>
Ama sen demedin mi? Ben neyini isterim kahvem.
Ya ben...
Ben de sana en güzel çilek getirdim işte.
Ya
İstemeye mi geldik? Hayırdır ya? Kimi istiyoruz?
Yok o hani değişik istedi ya, ne şekerli ne sağ sormadı.
ya değişik isterim demedim. Neyli isteriz dedim.
Ha neyli, ben de sana tuzlu ya.
Neyli? Ay duymuş içeriden, şaka gibisin sen
Bizi dinlemiş aslanım.
Ya arkadaşım sen çok fenasın, dış ses gibi ya.
var ya. Evet.
Dış ses.
Aa, benim ne fenalığımı gördün ki? İnan tuzlu kahveden benim de haberim yoktu.
Anladım.
Ben katkıda.
Bunlar senin başının altından çıkmıştır ya.
Evet dış ses.
Neyse kahvemizi içelim üstüne. Ben de sivilceme sürdüm.
Ben sana tekrardan yaparım arkadaşlar.
Sen bir şey söylüyordun
Teşekkür ederim arkadaşım.
Bunları kopart, kopartsak da sonra bunlar tekrar kendini yeniliyor.
Neslihan.
Mesela e, topraktayken, ucun, mesela şimdi arkadaşımız bunları koparttı ya.
Evet. Koptu. Toprağa koyduk.
Yok, o kopan yerler tekrar kendini yeniliyor.
Koymadık. Aa, arsız yani.
Evet. Sürekli oluyor, evet. Çok
Ay çok güzel.
Evet
Ha.
çok güzel bir şey.
balkonumda bilin.
Aslanım ilginç,
Ağaç var yani.
Aynen.
ilginç benzetme yapacağım. Kertenkelelerin kuyruğu da kopunca kendini yener. Bu da kertenkele kuyruğuna benzemiyor mu? Koparınca kendini yeniliyor.
Ay vallahi çok yaratıcısın Sümeyye.
Gerçekten çok iyi bakış açısı.
Gerçekten kertenkele mi?
Peki Beyza, bizim kahvelerimizi nasıl yaptın? Hiç sormadın ama.
Sade yaptım.
Sade yaptın.
Evet.
Ama ben sade içemiyorum.
Sade benim.
Ya tekrardan yap içmişsin.
Ya bir yudum aldım. <laughs>
<laughs> Hayır ya.
Yani bir yudum aldım ve çok acı. Benim gerçekten mideme bozuyor yani.
kırk yıl hatırı olurmuş. Benim için içersin. Olur mu?
Yanındaki lokum.
Ama midemi çok rahatsız ediyor gerçekten.
Heyecanıma ver.
Hmm.
Soda da var.
Yok, sade kahve içemiyorum. Kahve sunumunda güzeldi aslında ama kahveyi nasıl içeceğimizi sormadı arkadaşımız. Ve ben mesela sade içmediğimi söylediğim halde çok fazla umursamadı sanırım. Ee, yani bu benim için, ben hassasiyetimi de belirttim hatta. Sade içemiyorum diye söyledim. Ama yine de bu şekilde olacak dedi gibi tekrar kahve yapmadı yani. Ben de içemeyeceğimi söyledim, içmedim zaten.
Çikolata ye. Olmadı sen.
Tuzlu kahve içmektense sade kahve içmek iyidir
Yani teşekkür ederim. Sonra
Ya.
arkadaşım.
içmedin diye şey yapma, içemiyorum yani.
Yok olur mu canım? Gönül koymam ben öyle şeye.
Çikolatalarını kendin mi hazırladın?
Evet ben yaptım.
Aa, sen mi yaptın harbiden?
Evet gerçekten ben yaptım.
İçine çikolatayı at bari. Kadayıf mı kızım? Tel kadayıfı mı?
Evet.
Aa.
Çikolatalı, cevizli.
Güzelmiş. Şu an kendime
Değişik.
Bence güzel. Evet, güzel bir şey.
geldim. Sade kahveden sonra.
Tel kadayıfı mı dedim yoksa şey tel şehriye mi anlayamadım bir an.
<laughs> Yok, tel kadayıf.
Ha. Bak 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 ne hamarat.
Aslı Hanım, Sümeyye hala kendine gelemedi. Baksanıza yüzünü ekşitip duruyor.
Niye hayırdır?
Aslanım kahvenin tadı çok kötü. Gerçekten Allah damatlara yardım etsin. <laughs> Allah gelinlere vicdan versin.
Ya. <laughs> Vicdan merhamet versin.
Yani bana kahve yapmadın, gitti arkadaşımıza da tuzlu kahve yaptı. Sormadan kafasına göre birimize, keşke bana da şekerli yapmış olsaydı. En azından gönlümü almış olurdu. Bir şekilde kurtarırdı beni.
Bana tuzlu kahve getirdi, aloe vera yedirdi. Ben buraya çile çekmeye mi geldim, yarışmaya mı geldim arkadaş? Allah Allah. Ben de koydum.
Sen kocana yaptın mı tuzlu kahve?
Ben çok az koydum aslanım. Çok bu kadar koymadım. Bir de aloe vera'nın tadı da çok aloe, aloe vera'nın tadı da çok kötü gerçekten.
Bundan ye bundan. Hemen böyle dengelen.
Sümeyye, aloe vera yuttun mu?
Evet.
Ya midenden çıkarsa? Tekrar.
Aloe vera arsızdı ya.
Bizim Eminönü'ne
Evet.
Siz nerede yetiştiriyorsunuz aloe vera'yı?
ekeriz onu da.
Midede.
Evet.
<laughs> Şimdi. <laughs> Neyse hanımlar, kahve sunumunu beğendiniz mi? Bakın lütfen.
Ben başlayayım mı aslanım? Ee, bu arada kahve çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, fincanlarını, kadehlerini, tepsini özellikle aslanım bakın şunu da göstermek istiyorum.
Evet.
Bu el işi, tel kırma.
Evet, tel kırma.
Hmm, çok güzelmiş.
Gördüm.
Bayıldım. Gerçekten çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Ee, ama şu olmamış. Bu kahvaltılık.
<laughs> Ekmek.
Yok.
Reçel mi?
Evet.
Evet, reçellik.
Reçellik bu yani.
Evet.
Benim gözümde öyle. Yani bu kadar şık bir sunuma bunu asla yakıştıramadım.
Bunu ne yapacağız?
Peçete de yok aslanım. Peçete de vermedi.
Bunu ne yapacağız? Yani bunu, ben bunu nereye süreyim? Yalayayım.
Sünnetleyin.
Getireyim.
Sünnetleyin aslanım. Yalayın.
Dış sesten isteyelim bir ıslak mendil.
<laughs>
Aa, halletti, tamam, sıkıntı yok.
Yok yok. Bak bak utanmadan da kaldırmıyor kendini. Halletti tamam diyor. Kız bir peçete ver. Allah senin iyiliğini versin. Sünnetle dedi, ben de sünnetliyorum.
Alabilir miyim dış ses?
Yala yani.
Yani sünnetlemektir bizde. <laughs> Yani çok beğendim ama bu olmamış bence.
Evet.
Yani yoksa geriye kalan her şey gerçekten tepsisi, hani fincanı, kadehini beğendim.
Yapma ya.
Şık.
Şimdi bir şey Beyza Nur burada yokken söyleyeyim.
Hı.
Bak şimdi bu porselen. Bu da porselen. Niye uymamış diyorsun?
Ama aslanım bu çok şık. Bakın.
E burada bu da şık.
Yok bu bence şık ama kendi sınıfında şık bu.
Gold detayı yok mesela.
Kendi sınıfım var bunlar.
Pors- kahve fincanla uymamış.
Evet, kendi sınıfı var. Bu A sınıfı, bu B sınıfı.
Sınıf sınıf ayrılıyor mu? Teşekkür ederim hayatım.
Buyur Seçil'cim, sana da.
Ben ne yapayım canım?
<laughs> Silersin.
E bizim başımız kel mi?
Ama arkadaşlara niye getirmedin?
Aşkım sen de çikolata ama güzel yemişsin sen
Ya bizim başımız kel mi görünüyor orada?
Arkadaşım bana bir bardak su getirir misin lütfen?
çikolatanı bak. Su.
Keşke bize de peçete verseydin.
Kahve yapayım sana tekrardan.
Yok, su olsa çok iyi olur.
Tamam.
Kız bir oturtturmadın kızı. Aa, çok ayıp.
Aa.
Aslan'ın peçete istedi. O sırada Seçil'e de peçete getirdi. Ve benim ellerim batıktı. Ben de peçete, hani bize peçete neden yok dedim. Ama getirmedi.
Maşallah maşallah.
Ev sahibimiz çok hizmetli.
O da süzüleceğim diye kendini yoruyor.
O da böyle bir salınsın. Çok şık olmuş bugün. O hiç oturmasın bugün.
Vallahi evet.
Yürüsün gitsin gelsin. O güzel kuyruklu elbisesiyle.
Aslanın bir tane bebeği olmasına rağmen kilosu bence gayet çok ideal.
Ne kadar güzel değil mi?
Evet, maşallah.
Acaba bebeği çok mu hareketli? Formunu ona mı borçlu bir soralım. Genetik de olabilir.
Gelince soralım. Bence genetik aslanım.
Genetik biraz. Genetik. Bir de yaşı da genç.
Ben ona katılmıyorum ya.
Yaşı da genç.
Şöyle vereyim.
Bak suyu da getirdi. Daha ne yapsın? Otur güzelim gel.
Ay evet, misafirperver.
Yani. Ya bir...
Gelinim gel gel. Gel gelinim gönlüme gel.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Ha? Hayatım senin bebek çok mu hareketli?
Ya aslında ben çalıştığım için annem bakıyor. Yani bebeğim bir de o çok sakin.
Ha. Hayır maşallah.
O zaman ırsi.
Maşallah.
Hayır, annem de kilolu, halalarım da kilolu.
Genetik. Yemiyorsun o zaman sen.
Yani pilavlı ekmek yiyebilirim.
Pilavla makarnayla ekmek yiyorsun.
Zaten öyledir aslanım. Fix. Öyle yiyenler kilo almaz.
Ee, diye
Su içenler
Mutfağın önünden geçenler kilo alır yani.
daima. Kilo alır.
<laughs> Gerçekten.
Ne?
Daha girmeden mutfağın önünden geçenler kilo alır.
Sen onlardan mısın?
Evet, şekil A, şekil B.
Su içsek yarıyor.
Şekil C.
<laughs> Evet, siz ayrı bir...
<laughs> Ay ben de.
<laughs>
Evet hanımlar, güzel sohbetimiz. Yani e, kısaca geçelim hadi o zaman.
Evet.
Evet.
Sunumu yani evet beğendik genel olarak ama dediğim gibi bana peçete de vermedin.
Çünkü salona geçmek istiyorum artık.
Ha, tamam, telafi ederim ben.
Kahvemi de sade yaptım ama yine de güzeldi. Teşekkür ederim.
Sen Ayşegül
Afiyet olsun.
Ben de sunumluklarını çok beğendim. Fincanlarını da beğendim. Sadece e, arkadaşım dediği gibi bunları uyduramadım.
Kahve sunumunu gerçekten beğendim. Ee, sadece tek beğenmediğim husus bu lokumluktu. Gerçekten kahvaltılık gibiydi ve e, sunumla bağımsızdı. E, geriye kalan tüm e, fincanı olsun, tepsisi olsun beğendim.
uyduramadın ama ya en azından kendi yapmış olduğu çikolatanın olması, yani el yapımı bence çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı, evet.
Hani bir evet yani bence
Uğraşmış o kadar bizim için.
Evet, güzel olmuş.
de yani aloe vera'yı koyması bile bir enteresanlık. Bakın şu anda iki saattir şunun
Bunu niye koydun gerçekten?
Dış sesle
muhabbetini yapıyoruz.
Evet.
Enteresan.
konuşuyorduk.
Evet.
Aloe vera. Hadi dedim kızlara koyayım, ellerine sürerler dedim.
Şimdi ben Bursa'dayım ya, bunu alacağım otele götüreceğim akşamları yatarken sivilcemin üstüne süreceğim yani.
Evet. Hatıra.
Bak senin de
Evet.
Ben
sivilcen var Ayşegül.
Evet var.
Şurada senin de var.
Hadi sürelim.
Senin maşallah benim var burada.
<laughs>
Ben benlerime süreyim ben. Belki <laughs> direkt kökten.
Lazım olur ya.
Evet aslında.
Teşekkür ederiz hayatım.
Organik.
Ne demek?
Organik olan her şeyi çok seviyoruz ve salon yorumuna geçiyoruz.